Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir koronavirüs günlerinde 5 soru yayını ile karşınızdayım. Bugünkü konuğum değerli iktisatçı, ekonomi dünyasının önde gelen isimlerinden Nasrullah Ayan. Nasrullah abi, yayınımıza hoş geldin.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Şimdi bu tarz yayınlarda ben daha önce televizyonda da yaptığım yayınlarda konuğumu anons ederken onunla ilgili bazı şeyler anlatmak gerekiyor. Bunları yapıyorduk. Ancak seni anlatmak isterken ben bir duraksadım. Yani koskoca bir borsa kralı, böyle birkaç saniyede anlatacak bir yanın da yok açıkçası. Yani ben ekonomi dünyasından gelen bir isim olarak anlattım ama sen olsan Nasrullah Ayan'ı nasıl sunardın? İlk başta onu bana bir söyler misin Nasrullah abi?
Yok, Allah'ın garibi işte, ne anlatayım yani.
<laughs> Ne güzel, ne güzel.
Emekli.
İyi bakalım. O zaman hadi sorularımıza geçelim hemen. Şimdi biliyorsunuz borsalarda bir hareketlilik yaşanıyor.
Buyur canım.
Bu koronavirüs günlerinde ciddi bir oynaklık meydana geliyor. İlk başta çok dip seviyelerini gördük hem Türkiye'de hem de dünya piyasalarında, borsalarında. Bu son günlerde de yeniden bir tırmanış eğilimi gözlemliyoruz. Bunun sebebi nedir? Nerelere gidecek borsa? İlk önce bunu sormak istiyorum size.
Şimdi bence ilk düşüş de abartılıydı. İlk tepki olarak düştü o kadar. Bütün borsalar. Şimdi de ona tepki yükselişi yapıyor. Ama fiyatlamaların doğru olduğu kanısında değilim. Çünkü bu krizden sonra hangi şirketler ayakta kalacak, hangi şirketler yaşayacak, hangi şirketler ne kadar ciro yapacak, hangi şirketler ne kadar kar edecek, bilançolar nasıl etkilenecek, bunların hepsi muamma. Yani tam anlamıyla henüz hesap yapmak için, kitap yapmak için çok erken. Çünkü yarın virüs bitti desek, dünyanın eski dünya olması için veya ona yaklaşması için 1,5-2 yıllık bir süre geçmesi lazım. Yani insanların alışkanlıkları değişti, insanlar evlerinde hapis, insanların yeniden düşünme şansları oldu, insanlar hayatlarını yeniden gözlerinin önüne getirdiler. Bundan sonra ne yapacaklarını düşünüyorlar, nasıl yaşayacaklarını düşünüyorlar. Bütün bunlar kolay şeyler değil. Çünkü bu ilk defa yaşanan bir hadise. Bundan önce işte veba salgını var veya grip salgını var. 1918-20'lerde grip virüsünün başladığı. O dönemlerde tabii bu kadar finansal enstrüman vesaire borsalar yok. Olmadığı için bizim bugün örnek alacağımız bir yer de yok. Ve çözümlerimiz de 2008 krizinden gelen alışkanlıklarla Para basmak. Yani işte Federal Reserve şu kadar basacağım diyor. ECB bu kadar basacağım diyor. Japon Merkez Bankası bu kadar basacağım diyor. Yani basıyorsunuz, basıyorsunuz. İyi de zaten dünya size artık itiraz etme aşamasına gelmişti. Yani öyle bir aşamaya geldi ki artık La Casa de Papel diye diziler çekiliyor ve size ne bok yediğiniz sorulmaya başlanıyor. Şimdi bu aşamada ben fiyatlamaların doğru olduğu kanısında değilim. Yani aşağıya veya yukarıya. Ve bu fiyatlamaların daha çok su kaldıracağını düşünüyorum. Kriz bitmiş değil, virüs geçmiş değil. Dünya ekonomisi şimdi Amerika'da bir 10 milyon işsiz olacağını öngörüyorlar. Belki daha fazla olacak. 10 milyon işsizin tekrar işe döneceklerini düşünmek saflık olur. Yani bu arada kaç tane şirket batacak, ne olacak belli değil. Bizde de aynı sorun olacak. Bizde de hangi şirketler ayakta kalacak göreceğiz. Tabii sadece borsa değil, bütün ülkenin şirketlerinde bunu göreceğiz. Onun için ben kriz bitmeden kısa vadeli yorumlar, teknik analiz üzerinden bir şeyler söylemek istemiyorum. Ama bana göre toparlama böyle V şeklinde olamaz, olmamalı. Belki en azından bir W olacak. Yani bir aşağı daha gelecek. Çünkü 1929 çarklarına baktığınız zaman ilk darbe geldikten sonra bir hafif yükselme olmuş. Daha doğrusu tam böyle bir yükselme olmuş. Sonra ikinci darbe daha beter gelmiş.
Nasrullah abi, valla bu konu o kadar derin ki bir de senin uzmanlık alanın. Normalde bizim bu yayın konseptinde bir soruya ortalama 3 dakika ayırıyorduk ama araya da giremedim. Şimdi senin tecrübelerin ışığında şunu sormak istiyorum. Bir küresel kriz yaşıyoruz bu pandemiyle birlikte. Bu krizi sen neye benzetiyorsun? Yani büyük buhrana mı benziyor 1929'daki, yoksa 94, 98, 2001 krizleri neyle karşılaştırabiliriz? Yoksa kendi başına yeni bir kriz mi bu?
Bu yeni bir kitap. Bu yeni bir kitap, bu yeni bir dünya. Büyüklük olarak o zamanki dünya büyüklüğünü örnek alırsak 29'a benzetebiliriz. Evet. Ama ondan sonraki hiçbir krize benzemiyor. Bu bambaşka bir dünya. Buradan yeni bir dünya çıkacak. Yani koronavirüsü öncesi ve sonrası diye sevgili Ali Ağa'yla hemfikir olduğum bir şey var. Öncesi ve sonrası dönem olarak ayrılacak. Bu ayrı bir dönem olarak tarihe geçecek. Bunun eşi benzeri yok. Yani bu bir ülkenin parasal krizi değil, bu bir piyasa krizi değil. Bu başka bir şey. Bu bir insanlık krizi.
Çok önemli. Gerçekten de hayatımızda derinlemesine çok fazla etkileri olacak bu krizin. Bize de kısmet demek ki bunu yaşayıp görmek varmış. Bakalım ne zaman bitecek. Umalım ki kısa sürsün bu krizde. Bu noktada seni yakalamışken borsa kralını yakaladık. Dövizi, altın piyasalarını sormasak olmaz. Burada ne görüyorsunuz yakın dönemde?
Şimdi tabii bu zibil gibi basılan para dünyanın en eski parasını, yani altını değerlendirecek. Yani bunun hiç lamı cimi yok ki değerleniyor. İşte ilk yükselişten sonra bir kar realizasyonu geldi. Orada bir likidasyon geldi. Orada bir 400 küsurların üst tepelerine kadar yaklaştı. Oradan bir daha döndü. Şu anda da 1680 dolar civarında. Ben altın fiyatlarının uluslararası piyasada yükseleceğini hala öngörüyorum. Türk lirasına gelince Türk lirası diğer gelişmekte olan ülkelerin paralarıyla paralel olarak değer kaybedecek. Çünkü bizim datalarımız da gelmeye başladı. İşte Mart ayı cari açığımız, dış ticaret açığımız çok yüksek geldi. Dün bütçe açığımız çok yüksek geldi. Bunları bekliyorduk ama beklentilerin de çok üzerinde rakamlar geldi. Bu anlamda Türk lirası zayıf olacak. Yani bizim şu anda ekonomiyi rayına oturtmamız için 100 milyar dolar bir paraya ihtiyacımız var. Bu kesin. Bu parayı da kimse bize durup durduğumuz yerde vermeyecek. Denetim isteyecekler. Yani verseler bile. Bizim de denetime girecek niyetimiz ve halimiz yok. Çünkü sevmiyoruz denetimi. O nedenle Türk lirası zayıflayacak diye düşünüyorum. Kısa süreli geri çekilmeler olsa da dolar bazında zayıflayacak diye düşünüyorum. Altın ise yükselecek diye yükselecek görüşüme devam ediyorum. Eğer yeni dünya düzeninde yeni bir parasal sisteme geçilecekse, ki geçilmek zorunda benim görüşüm, yani bütün mevcut paralar belki bir birleşik paraya doğru gidecek, belki orada anlaşılacak. Çünkü artık 1945'te değiliz. Yani Amerika her istediğini yaptıracak güçte de değil. İşte Rusya var, Çin var, diğer ülkeler var. Bunların bir araya gelip bir para cinsi üzerinde anlaşmalarını bekliyorum. Belki dijital bir para olacak. Yani bu Bitcoin, Ethereum filan gibi mevcutlardan değil. Yani arkasında devlet gücü olan dijital bir para olabilir belki. Ama her halükarda bir değerlendirme olacak.
Bakalım onu da görebilecek miyiz? Pek çok iktisatçı da senin gibi düşünüyor.
Görürüz, görürüz.
Hemen sorayım, ne zaman görürüz o zaman? Çünkü sürekli yeni bir dönem başlayacak deniyor. Bu dönemde de rezerv para birimleri değişecek deniyor. Bunu sen de dile getiriyorsun abi. Yani yeni bir dijital para belki.
Valla benim kitabım,
Bu kısa vadede olacak mıdır sence?
benim 2017'de yazdığım kitabımda da var bu. Yani o görüşüm benim çok eski bir görüşüm. Ama biliyorsun bu işlerde zamanlama her şeydir. Mesela mortgage krizini gören binlerce trader vardır geleceğini. Ama o margin call'lar yüzünden sonunda ancak bir elin parmakları kadar insan ondan para kazanabilmiştir. Diğerlerinin çoğu batmıştır. Şimdi bu işlerde zamanlama çok önemli. Bizde biliyorsun bir de atasözü var. Erken öten horozun keserler diye. Şimdi zamanlamayı bilmiyorum ama 5 yıl içinde bu gerçekleşecek. Ben görür müyüm bilmiyorum ama siz gençler göreceksiniz tabii.
Görürsün görürsün. Sen de çok gençsin abi. Daha ne olacak yani? Daha neler neler göreceğiz. Sen bize öğreteceksin bunları.
Ben göreceğimi gördüm ya. Yeter ya.
Yok yok yok.
<laughs>
İyi, iyi. İyi, hemen bu noktada senin gülüşünü yakaladık. Şimdi yayına başlarken ben dedim ya, yani Nasrullah Ayan'ı nasıl tarif etsek, nasıl tasvir etsek? Ben mesela Nasrullah Ayan'a bakınca ilk aklıma borsa geliyor bir ekonomi gazetecisi olarak. Ancak ikinci sırada ise böyle Nasrullah Ayan'ın doğup, büyüyüp yaşadığı coğrafya itibarıyla çok böyle bir kültür, yemek kültürünün içinde olduğunu hissediyorum. Çok da bilmiyorum Nasrullah abi, yani sorasım geldi. Şimdi seni yakalamışken borsa, ekonomi, döviz, altın, piyasalar, şunu bunu zaten bunlar bir noktadan sonra gerçekten de insanlara da gına geliyor. Biraz hayattan bahsetmemiz lazım. Bu hayatın güzelliklerinden.
Doğru tabii.
Sen bize biraz Antep mutfağını, Mardin mutfağını anlat. Nasrullah Ayan ne yer, ne yapar? Biraz da bunları görsün izleyicilerimiz.
Valla ben biraz gençliğimde dünyayı gezdiğim için, dünyayı da gördüğüm için ben çok fazla yemek ayrımı yapmam. Yani Mardin yemeklerini çok severim. Yani çünkü annemle yaşadım, yedim, doydum. Antep'te büyüdüm. Antep yemeklerini severim. O nedenle Lübnan sofrasını severim. Gidip geldiğim için Uzak Doğu mutfağından Hindistan yemeklerini severim. İran yemeklerini severim. Çin mutfağına bayılırım.
Maşallah abi, senin sevmediğin yemek yok yani şeyden. Ben diyorum Mardin, Antep.
Benim çok ayrımım olmaz.
Heh, peki sen ne yemek yaparsın abi, onu anlat bize.
Benim çok ayrımım olmaz. Yani
Yöresel ne güzel yap.
ben yapamam. Ben yapamam.
Aa, yani koskoca Nasrullah Ayan yemek yapamıyor.
Ben sabahları sadece Hiç ilgim yoktur. Yani o konuda çok şanslıyım. Önce annem vardı, sonra ablam vardı. Sonra da eşim çok iyi aşçıdır.
Ne güzel.
Yani zaten ben mutfağa girsem beni kovarlar. Yani mutfağı berbat ederim.
He, o seviye.
Ama bazı hafta sonları işte güzel karışık omletler yaparım, hazırlarım. Çiğ köfte birkaç kere denedim, güzel olduğunu söylerler ama yani şeyim yoktur. Yani öyle çok aşçılıkla şeyim yok.
Vallahi benim resmen hayallerim yıkıldı. Böyle dedim ki Nasrullah abi mutfağa giriyordur, yıkıyordur ortalığı, neler neler yapıyordur ama hiç o <laughs> vallahi o taraklarda bezin yok yani vallahi.
<laughs> Yok yok. Hiç öyle bir şey yok. <laughs> Hiç öyle bir şey.
Olsun olsun yani. Yemek de ayrı bir güzel yetenektir, sanattır.
Yani tarifini çok güzel veririm ama sağ olsun eşim, işte benim 45 senelik kahrımı çeken insan. O beni pek sokmaz çünkü ona yapacağı yemeğin 5 katı iş çıkar ben girersem.
Hmm, neyse. Peki son sorum şu noktada olsun. Hayata dair konuşuyoruz. Senin tecrübelerin çok fazla. Hem Türkiye'de hem dünyada çok şeyler görüp yaşadın. Çok devirler kapandı siyasal olarak, ekonomik olarak. Gençlere ne önerirsin peki? Yani sadece eğitimle bu iş oluyor mu? Eğitim iyi bir yerde iyi bir eğitim almak tek başına yeterli mi? Bunun yanında iyi bir insan olmak, iyi bir kültür edinmek bunlar bir bütün halinde mi? Gençlere ne önerirsin abi?
Vallahi bunun şöyle söyleyeyim, yani gençler iyi insan olmayı öğrenmeliler. Yani bizim ülke topraklarında, daha doğrusu Orta Doğu coğrafyasında pek bulunmayan bir meziyet bu. Ama bunu öğrenmek zorundalar. Bunu öğrenmezsek çok bir yere gidemeyeceğiz. Gidemiyoruz da zaten. Olduğumuz yerde çakılıyoruz. İyi insan olacaklar, gezecekler, dost kazanacaklar ve dost biriktirecekler. Arkadaş biriktirecekler. Olanı paylaşacaklar. Okuyacaklar. Bol bol okuyacaklar. Yani ne okuyabilirlerse. Yani bunu okulla bırakmamak lazım. Okumak lazım. Çünkü yani binde birin kitap okuduğu bir ülkede yaşıyoruz. Yani nasıl söylenir bu daha fazla bilemiyorum ama okumak lazım, öğrenmek lazım, gezmek lazım, dost kazanmak lazım, sohbet etmek lazım, bir araya gelmek lazım. Tabii şimdi bu korona olayından sonra bunların hepsi gündeme gelecek. Çünkü insanlar nihayet hayatın değerini de anlamış olacaklar.
O anlamda çok önemli bir döneme giriyoruz. Yani şu bela bir bitsin, evet çok insan kaybedeceğiz. Yani şu anda 92 bine yakın ölüm var, kaybedilen can var. 1 milyon 560 bin kişi virüse yakalanmış durumda. Fakat bu geçecek. Bu geçtikten sonra da iyi insan olmak lazım. Gerçekten iyi insan olmak lazım ve saygı duymayı istiyorsa insanlar saygı göstermeyi öğrenecekler. Ve şucu bunu bucu diye senden ve bizden olmayı değil, insan olmayı öğrenmek zorundalar.
Çok güzel konuştun Nasrullah abi. Yani seni yakaladık. Sen konuşmayı çok seviyorsun. Ben de hem konuşmayı hem dinlemeyi çok severim. Ama video süresi de bir noktada çok uzatmamak gerekir. Sen de biliyorsun yine YouTube dünyasından. Yalnız şunu başardık ikimiz. Borsalardan içinde çiğ köfte geçen bir muhabbete geçen başka bir yayın hatırlamıyorum. Ben bir ilke imza attığımızı düşünüyorum en azından. Böyle bir anımız olsun izleyenler açısından da. Ben çok çok teşekkür ediyorum sana. Çok keyif aldım yayından.
Rica ederim. Rica ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
En kısa zamanda görüşmek istiyoruz. Sevgili seyirciler, Nasrullah Ayan'ı ağırladık.
İnşallah.
Bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.
İyi günler.